Merhaba, ben Emre Altuğ.
Diyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar.
Sikerim o sizin olmayan beyninizi. Adamı hasta etmeyin. Bir hastanede konuşturmayın.
Aslında iyiyim gerçekten. Çapraz yatıyorum yatakta. Canım ne isterse onu yapıyorum.
Gamze bir bakar mısın?
Niye çağırdın sen? Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
Gece bahçede onları gördüm.
Kimleri?
Hakan kızla Siyah'ı.
Amına korum topunuzuna.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum. Aşkım o heriften hiç hoşlanmadım. Kim o, takip etmişsin? Bana ne ya, siktirtme belasını. Allah Allah.
Şu Diyarbakır içinde sevdiğim var bir tane. Çal kekem çal.
Sonra Hakan Hakan diyorum. Çıkmıyor falan. En sonunda.
Karabasan gelmiş sana.
Evet.
İçerim mi? Söyle söyle. Ona ki peşime paçam.
<laughs>
Yine de dayanamam sen.
Aşkım saçmalama ya. Cin falan yok.
Berna, saçında kene var, topla topla gene var.
Canım ben ayrılmak istiyorum artık ya.
Bence birbirimize bir şans daha verebiliriz.
Senin Allah belanı versin ya. Cocumuyor ama. Cocumuyormuş. Cocumak nasıl komik değil mi? Hayır! Oh.
Abi kaynana ne yaptın? Bize de ne yaptın? Bize.
Hadi! Uzaylılar neden Beko kullanmaz abi?
Niye kanka?
Çünkü Beko bir dünya markası.
Sesim duyuluyor mu?
Evet.
Dublörümü çağırmadım, kusura bakma.
Ve ona dedim ki, sen miydin sevgilimi çalan?
Ozi ne haber?
Kaç yaşındasın sen?
33.
Dalayarak böyle mi sorulur bu?
Amına kodum Allahsızları. Kendini sevdirmeye çalışıyor amına kodum kaşarları. Ananızı sikeceğim sizi.
Derneği itiraf edecek Firdevs Hanım. Behlül'le ne ilgisi var?
Tatile gidemiyor musunuz? Çok mu fakirsiniz? Bize ne amına koyayım?
Aşkım çok içme ne olur. Yani biliyorsun aklım sende kalıyor sonra. Yani ne alakası var kıskançlıkla? Aa sensin salak. Aa.
Ne yapayım? Osurayım mı? Ne yapayım? Osurayım mı? Ne yapayım? Devam et, beni delirtme.
Nazlı. Baksana. Seninle bir o yana, bir bu yana kalmadı hiç. Ziya Cem seni sordu. Profiterol.
Vine'ınız yok mu? Çok mu fakirsiniz? Android'e gelmedi mi? Bize ne amına koyayım?
Abi kaynana ne yaptın bize? Kapa kapıyı, roman oynuyoruz be ya.
Ya uyuma, konuşalım. Ne yapardık mesela? Sen burada olsaydın mesela. Ne yapardık? Adil birader Cocumuyor mu?
Gözüm önüne amına. Ne oluyor amına koyayım?
Pardon. Cocumuyor ama dizisinde siz mi oynuyorsunuz acaba?
Ben epeydir işsizim ya.
Oha, Justin Bieber.
Hello.
Ali varmış. Hadi çek. Çekiyorum zaten. Ali varmış. Ya bu ne? Çekiyorum.
1, 2, 3. Yapsana lan!
Benim oğlum.